Merhaba, 20 Mart'ta Güneş Balık burcundan Koç burcuna geçiyor. Şimdiden Koç burçlarının doğum gününü kutluyorum. Önümüzdeki işte bir ay kadar Koç burcunda kalacak Güneş. Balık enerjisinden Koç enerjisine geçtik. Aslında nedir? Balık enerjisi daha böyle kadersel yaklaşan, biraz böyle kabullenici bir enerji. Daha kendini akışa bırakan, hassas, duygulu, biraz öyle romantik, biraz ama böyle aklı zihni karışmaya müsait, fedakarca, hatta bazen kendini mağdur edecek derecede fedakarca bir enerji, yardımsever, şefkatli, empati gösteren öyle bir yaklaşım ve enerji. İşte yaklaşık bir aydır, geçtiğimiz bir aydır bu enerjideydik. İşte şimdi Koç enerjisi oldukça farklı. Koç enerjisi aslında yeni başlangıçlar anlamına gelir. Biraz balıkla kapanış yapıp aslında astrolojik anlamda yeni yıla da girmiş oluyoruz. Başlangıç noktasıdır çünkü astrolojide Koç burcu. Ve başlatmayı sever. O yüzden biraz daha böyle yeni bir şeyler başlattığımız, daha işte proaktif olduğumuz bir zaman, daha girişkeniz, bir şeyler yapmak istiyoruz. Koşuşturmacamız belki yoğun, harekete geçmek, hatta çok da düşünmeden hızlı harekete geçmek gibi bir meyilde olabiliriz. Daha böyle enerjik, canlı ve motivasyonumuzun, o girişimci yanımızın çok daha yüksek olduğu bir zaman. Güzelliklere varsın. Sevgiler.